Söz Sende devam ediyor. Yoğun gündemden sıkılıp Türkiye'de iyi şeyler oluyor cümlesinin peşinden gelenler için iki özel öğretmeni ağırlıyorum dedim. Kayhan Karlı ve Vijdan Esen'le birlikteyiz. Öğretmen Akademisi Vakfı'nı konuşuyoruz ve ücretsiz verilen öğretmen eğitimlerini, seminerlerini konuşuyoruz. Dediniz ki demin araya gitmeden veliler işte öğrencilerin son derece, öğretmenlerin öğrencilerle son derece ne bileyim sorumlu davranmalarını, onları geleceğe yönlendirmelerini vesaireyi bekliyor. Ben dedim ki emin değilim velilerin öyle beklediklerini. Çünkü sadece sınav odaklı düşünen veliler de var. Çok başarı odaklı. Biraz sistem de yapıyor o işi ama ne düşünüyorsunuz Vijdan Hanım? Öyle mi?
Öyle. Yalnız bir değişimin söz konusudur diyebilirim. Yani bir değişim var. Artık veliler de daha mutlu bireyler yetiştirmek istiyor. Hani sınav kaygısından psikolojisi bozulan çocuklarını onlar da farkındalar ve uygulayabilen öğrenciler onlar da istiyor. Hep onu birlikte tartışıyoruz. Yeri geldiğinde masaya yatırıyoruz. Evet, sonuçta yapabilen, şu anda iş arayanlara baktığımız zaman hangi üniversiteden mezunsu veya neler yaptığından ziyade iş yapabiliyor mu ona bakmıyorlar mı işverenler? Onu bir sorgulamak gerekiyor. Bazen değişik işveren sitelerini gezerken bir inceliyorum kriterleri veya köşe yazarlarını okuduğumda hakikaten iş
Yapabilitesi olması gerekiyor değil mi?
evet, aynen öyle.
Hı hı.
Kişisel gelişime önem veriyorlar. Hani bir işi tuttuğunda yapabilir mi?
Hı hı.
Yoksa hangi üniversite neler bitirmiş, neler okumuştan ziyade hani bana neler verecek bu eleman?
Hı hı.
Yani işe aldığımda neler yapabilecek?
Hı hı. Evet. Bir de galiba kendine güven vermek değil mi?
Bu önemli artık.
Neler var başka?
Kesinlikle çok önemli bir şey söylüyorsun aslında. Bana tabii çokça şey soruluyor. Eğitimci olunca, öğretmen eğitimiyle ilgilenince etrafımızda en çok karşılaştığım soru işte çocuğumuz için bir okul arıyoruz. Nasıl bir yere versek, nereye gitsek?
Ay ay hiç açmayın o konuyu. Benim de 4 yaşında ikizlerim, çok iyi biliyorum o derdi yani.
En çok duyduğumuz <laughs> Şimdi en çok duyduğum sorulardan cevap vermek istiyorum.
Çok iyi biliyorum. Peki.
Ben bu sorulara genellikle şöyle cevap veriyorum. Okullarda velilerle konuşurken de aynı şeyi söylüyorum. Zaman zaman davet ediyorlar. Velilerle de eğitimle ilgili konuşmalar yapıyorum. Orada hep aynı şeyi soruyorum. Şimdi bugün ilkokul birinci sınıfa başlayacak olan bir çocuk alalım. 7 yaşında.
Hı hı. Evet.
12 yıl okuyacak. Üstüne 4 yıl lisans okuyacak, 16. Eğer bir hazırlık okursa arada 17. 2 senede yüksek lisans yaparsa 19. 2011'deyiz. 19 yıl üstüne koyduğum zaman 2030 eder. Şimdi size sorum şu. 2030'da nasıl bir dünya olacağını tahmin edebilir misiniz?
Hayır, hiçbir şekilde.
2030'da tahmin edemediğiniz bir dünyaya çocuğunuzu yetiştirmek istiyorsunuz ve siz 1980'in sınavı için çocuğunuzu okul seçiyorsunuz.
Bu gerçekçi bir şey değil.
Evet. Tamam, o kesin.
Bu gerçekçi bir şey değil. Bu pek çok veli o zaman farkına varıyor. Diyor ki evet bir şey yapıyoruz. Bakın öğretmen olarak da aynı durumdayız. Ben geçtiğimiz hafta bir tweet attım. Çok güzel cevaplar geldi. Sorum şuydu. Mardin'de öğretmenlerle çalışıyordum geçen hafta. Mardin'deki öğretmenlere sordum. Aynı soruyu sonra Twitter'dan attım.
Peki.
Sorum şu. Bu gece bilim kurgu filmlerinde olur ya. Bu gece uyusanız ve sizi uyutsak 5 yıl sonra hiçbir şey olmamış gibi uyansanız ve okula gitseniz.
Evet. Evet.
Bugün yaptığınız kaç işi hala yapabiliyor olacaksınız?
Hmm. Ne cevaplar geldi?
Düşündükleri zaman önemli bir kısmı hiçbir şey yapamayacağız dediler. Çünkü çok basit bakın 2005'te Türkiye'nin okullarında belki çok azında internet varken hatta hiçbirisinde yokken bugün Türkiye'nin bütün okulları e-okul sistemi üzerinden her şeyi internetten veriyor. Diplomayı oradan veriyor. Hatırlayın çok uzun zaman değil karne yazamıyorduk biz okullarımızda. Şimdi öncesinden karne hazır.
Doğru söylüyorsun.
Teknoloji ve dünyanın değişimi çok şey değil. 2 sene sonra çok hızlı, üstelik biz bunu çok çabuk alıyoruz.
Türkiye'de çok çabuk giriyor bu işin içine. Yani negatif tarafı da var, pozitif tarafı da var.
Evet ama bir taraftan da çok hızlı değişiyoruz.
Evet.
Söylemeye çalıştığım şey şu aslında. Biz bir sabah birkaç yıl içinde çok değil, Türkiye eğitim sisteminde de sınavların çok kalıcı olduğunu düşünmüyorum. Bunu özellikle belli bir eğitim düzeyindeki ve kentli veliler bunun artık çok farkına varmış durumdalar. Aileler doğal olarak şunu istiyorlar. Türkiye'de eğitimli olmak aslında bir anlamda iş ve gelecek garantisiyle eşdeğer görülüyor aileler tarafından.
Doğru.
Doğal olarak da böyle görülüyor.
Çok doğru.
Öte yandan 21. yüzyılın değişen dünyasında da baktığımız zaman bu jenerasyondaki çocukların da ortalama bir işte geçirecekleri süre 4 ile 5 yıl.
Hı hı.
Sabit bir meslek alıp da bize söylendiği gibi 25 yıl o işte çalışıp emekli olacak çocuklar değiller artık.
Evet.
Ve bu dünyanın değişimine biz veliler de farkına vardığımız için şu çok net. Türkiye'de birkaç yıl sonra sınav kalmayacak.
Peki velilere söylenecek ne var o zaman? Tamam, bütün bunları anladık ama kaygılı veli çok haliyle.
Benim söylemim şu. Benim söylemim şu. Çocuğunuza okul seçerken lütfen şuna bakın.
Evet.
Okullar size diyorlar ki bizim okul olarak değerlerimiz var, vizyonumuz var, misyonumuz var. Mesela değerler yazıyorlar. Diyorlar ki bizim okulumuz şeffaftır.
Tamam.
Bizim okulumuzda yaratıcılık bir değerdir. Lütfen okula şunu sorun. Benim çocuğuma yaratıcılığı kazandırdığınızı nasıl anlayacağım?
Hı. Nasıl anlayacaklar peki?
Okullardan ölçek isteyecekler. Okul ve eğitim sistemi buna odaklanmak zorunda. Artık okul bilgiyi öğretmekten daha çok beceri geliştirmeye odaklanmak zorunda.
Görülebilir mi çocuktaki bu değişim? Yani yaratıcılık.
Ben vicdan öğretmenin okulunda gördüm.